Bu sabah kalktık iftarı ya Zehra teyzeyle yapacaktık ya Beyhan teyzeyle ya da senle.
Ya Beyhan teyze.
Zarf seçti Atakan, sen çıktın.
Bana denk geldi. Bir şey mi?
Uyanlar. İyi ki ben çıktım.
Bayağı seni de bayağı özlemiştik zaten.
İyi ki ben çıktım.
Ya valla seni de özlemiştik zaten.
Tamam ağlama. <laughs> Özledin mi beni?
Hem
Ya yerim seni.
Olsun ya.
Güzel bir şeyler yaptın inşallah.
Tabii.
Nasıl oyun yaptın?
Misafirlerimiz de.
Bahara dedi. Hayır yok misafiriniz. Misafiriniz yok. Kızım o misafir Bahar'ın haberi vardı.
He.
He?
Ha, seni gebertmesem dayak.
Bahar'a dedim ki sen dedim kendi misafirin var, kızlar geliyormuş gibi de annem misafir varmış gibi yemek hazırlasın.
Ay anne.
<laughs> Gel.
Selamünaleyküm.
Aslan damadım.
Selamünaleyküm. Nasılsın abi?
Mustafa. Bahar zaten tanıyorlar zaten.
Biz zaten tanışıyoruz.
Evet, tanışıyoruz.
Bu da doğum günü kutlu olsun, mutlu olsun, senelerce Ali Asaf.
Uy, bugün de doğum günüm.
Senin de kutlu olsun.
Bu biliyordu galiba, bu biliyordu. Anneanne dedi, dayım gelmeyecek mi? Dayım gelecek dedi.
Allah Allah.
Vallahi.
Söyledin mi Ali Asaf'a?
Hayır dedim, nereden gelsin dayım?
Söyledi mi sana?
Anneanne gel.
Hissetti demek ki ya.
Yok ha, söylemedi sana.
Bilmiyorum ama birkaç defa dedi bana, anneanne dayım da gelecek mi doğum gününe?
Söylemedi sana.
Doğum günü ya, onu hissetmiş olabilir anne.
He.
Böyle fotoğrafçılar.
Abim hediyelerle falan geliyor.
He. Sen şimdi YouTube'da çıkacaksın. Yok varsın, televizyona çıkacaksın şimdi.
Fotoğrafçı.
He? Gelin oturun benim.
Hadi siz de yerleşin.
Atakan nasıl bebeğin? Bebeğin nasıl?
İyi Gülsen anne büyüyor işte ya.
Gel Gülsen Hanım.
Sünnetini nasıl şey oldu ki?
Yaptı yaptık hallettik. Yaptırdık koyduk.
İyi yaptınız, atlattın bu süreci de atlattınız.
Atlattık çok şükür aynen.
Ne yemek yaptın?
Öyle de. Benim de güveç var.
O da hava güzel oldu ha.
Güveç var.
Bol etli ama.
Bol etli, iyi.
Evet. Pilav var.
Evet.
Keşke lahana sarması olsaydı ya.
Niye demediniz? Ne güzel
Ama işte
Ama aldık
sarardı.
diyemedik.
yoldan gelirken aldık biraz.
Biz de o yüzden Necla Hanım'da lahana sarması aldık. Güzel.
Necla'nınki başka, benimki başka.
Ama ben söyledim dedim zaten.
Benimki tutar mı onu?
Vallahi tutmaz. Yemin ederim tutmaz.
Kostelli yapardın sen Fatih evde.
Çok güzel olur.
Ondan sonra beyti var.
Kostellilerini seviyor. O ne beyti?
Oo.
Beyti var.
Ben senin yemeklerine güveniyorum.
Güzel oldu mu beyti?
Her zaman yedik daha önce.
Bilmiyorum. Kızı bağırada derim. Kızım bak bunların tatlarında. Bak tatlarına. Yok anne bakarım. Ondan sonra soslu kızartma yaptım.
Ali Asaf.
Sos var. Yazın ki biberi, patlıcanı kızarttım. Sos yaptım. Bol sos.
Çok iyi.
Üstüne koydum.
Şey ne oldu? Kargocu uşak forma işi ne oldu?